Gönül adamı dinlemeye hazır mıyız Karabük? İl Başkanımız Sayın Timurçin Saylar'la konuşmalarını yapmak üzere kürsüye arz ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
7 Haziran 2015 milletvekili seçimi sürecinde aday adaylarımız ve bu süreçteki parti teşkilatlarımızla süreci devam ettirip en sonunda genel merkezimizin vermiş olduğu kararla Osman Kahveci Bey ve Sedat Namal Bey ile yolumuza devam edip Karabük'te milletvekilliğini 2-0 alarak tekrar Karabük halkına hizmet etmek için bir yola çıktık. Bu süreçte aday adayı olan arkadaşlarımızı aramızda gördüğümüz için kendilerine ayrıca çok teşekkür ediyorum. Bizleri onurlandırdılar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Dava arkadaşlarım, İslam coğrafyasında 200 yıldır süren zulüm ve işkenceler var. Müslümanlar Abdülhamit Han'dan bu tarafa ve o süreçten sonra da Kurtuluş Savaşı'nı yaşamış. Peşinden Menderes dönemini yaşamış. Daha sonradan Turgut Özal dönemini yaşamış. Daha sonradan da Sayın Erbakan dönemini yaşamıştır. Aziz milletimiz kendisine hizmet edeni gönlüne ve yüreğine koyar ve onları her zaman o şekilde yad ederler. Onları anlayamayanlar milletin adamların kıymetini vefatından sonra rahmetle anarlar. Ama şimdi aziz milletimiz ve ümmetimiz dünya mazlumları, dünya lideri Recep Tayyip Erdoğan'ı gönlüne ve yüreğine koymuştur.
Davanın adamı Timurçin Saylar! Davanın adamı Timurçin Saylar!
Milletin adamlarına sahip çıkmadık ve buna da çok büyük bedeller ödedik. Ama artık Recep Tayyip Erdoğan'ı yedirmeyiz diyen bu aziz milletimize biz şükranlarımızı sunuyoruz ve şükranlarımızı bir borç olarak addediyoruz.
Kardeşlerim, bu süreç benim şahsi bir davam değildir. Bu süreç Sedat Namal Bey'in şahsi bir davası değildir. Bu süreç Sayın Osman Kahveci Bey'in şahsi bir davası değildir. Bu süreç Sayın Başbakanımızın ve Sayın Cumhurbaşkanımızın şahsi bir davası değildir. Bu süreç milletimizin ve ümmetimizin, mazlumların var olma davasıdır. Daha dün iman kardeşliğiyle bağlanan ümmetin evlatları Filistin'den, Gazze'den, Yemen'den, Mekke'den, Medine'den, Somali'den, Bağdat'tan, Bakü'den, Irak'tan, Musul'dan, Kerkük'ten, Horasan'dan, Kırım'dan, Bosna'dan, Kosova'dan, Makedonya'dan, Fas'tan, Tunus'tan, Cezayir'den ve Mısır'dan Çanakkale'ye ümmetin selameti için omuz omuza savaştılar ve ümmetin selameti için hepsi orada şehit oldular. Daha dün Horasan'dan bu beldelere ve Anadolu topraklarına gelen Bedir'de, Uhud'da, Hendek'te, Mekke'nin fethinde, Malazgirt'te, İstanbul'un fethinde, Viyana kapılarında onların davası kuru kuruya bir cihangirlik davası değildi. Onların davası ilahi kelimetullahı kainatın her yerine yaymak ve kainatın her yerinde İslam'ı anlatmaktı. İslam dini dünyaya nur olarak indirildi. Bu nura sahip çıkmak aziz milletimize ilahi bir görevdir. Bu görev göz yaşlarınız ümmet için akmıyorsa makamlarınızın hiçbir önemi yoktur. Kardeşlerim, milletin umudu biziz. Ümmetin umudu da biziz. Dünya mazlumlarının umudu da biziz. Kişisel makamlarımız ayaklarımızın altındadır.
7 Haziran 2015'teki seçimde 2-0 yapacağımızdan eminiz. Biz Karabük'e, Safranbolu'ya, Yenice'ye, Yortan'a, Eflani'ye, Eskipazar'a, Ovacık'a hizmet etmeye devam edeceğiz. Anayasayı da değiştireceğiz. Başkanlık sistemini de getireceğiz. Biz uçağımızı da yapacağız, otomobili de yapacağız, lokomotifi de yapacağız. Biz nükleer santralı yapacağız. Üçüncü havaalanında yapacağız. Bunlara hiçbir zaman engel olamayacaklar. Hem bu millete hem bu ümmete hizmet etmeyi devam edeceğiz. AK Parti'nin önüne geçemeyecekler. Sayın Başbakanımız Ahmet Davutoğlu'yla yeni Türkiye'yi kuracağız. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la dünyaya yeni bir medeniyet kuracağız. Kardeşlerim, bu yolda Hazreti Süleyman gibi adil olun. Hazreti Zülkarneyn gibi yiğit olun. Hazreti Eyüp Aleyhisselam gibi sabırlı olun. Hazreti Yusuf Aleyhisselam gibi güler yüzlü olun. Hazreti Meryem anamız gibi iffetli olun. Hazreti İsa Aleyhisselam gibi Peygamber Efendimizin aşığı olun. Hiç kimse için ölmeyiniz. İki cihan güneşi sevgili Peygamberimiz gibi yalnızca ümmetiniz için ölünüz. Herkese hayırlı akşamlar dilerim.
Misafirlerimiz, şimdi de Karabük'ümüzü 2023'e taşıyacak olan ak kadrolarımızı, milletvekili aday adaylarımızı, milletvekili adaylarımızı alkışlarla sahneye arz ediyorum. Evet, bütün bayrakları havaya. Şöyle bütün bayraklarımızı havaya. Kalkınma Bakan Yardımcımızı da rica ediyorum. Bütün milletvekili aday adaylarımızı da şöyle rica ediyorum.
Büyük hedef, kutlu düşe, baş koyduk bu yürüyüşe. Ak sevdayla direnişe, söyle var mısın?
İşte huzurlarınızda Karabük'ü 2023'e taşıyacak olan ak kadrolar. Daima millet, daima hizmet diyen Karabük sevdalıları.
Var mısın? Söyle var
Sayın Ali Özden'i de ben sahneye davet etmek istiyorum. Sayın Ali Özden'i de ben sahneye davet etmek istiyorum.
Gönül almaya, milletin sesi olmaya, söyle var mısın?
Huzurlarınızda
Söyle var mısın?
güç, milletten başka irade tanımayan ak kadrolar.
Oyunu bozmaya, yeniden tarih yazmaya, söyle var mısın? Söyle var mısın?
İşte huzurlarınızda Karabük'ü 2023'e taşıyacak olan ak kadrolar. Başbakanımız ve Genel Başkanımız Sayın Ahmet Davutoğlu'nun yol arkadaşları. Milletten başka güç, milletten başka irade tanımayan hizmet sevdalısı, Karabük sevdalısı ak kadrolar. Evet, bütün belediye başkanlarımızı ve ilçe başkanlarımızı ben sahneye almak istiyorum. Şöyle hep beraber toplu bir... Şöyle bütün belediye başkanlarımızı ve ilçe başkanlarımızı da ben sahneye almak istiyorum. Şöyle kadın kolları başkanımızı ve gençlik kolları başkanımızı da ben sahneye almak istiyorum. Evet, coşkumuzu kaybetmiyoruz Karabük. Şöyle bayraklarımızı kaldıralım. Şöyle bütün ak bayraklarımızı şöyle hep beraber bir kaldıralım. İşte Karabük'ü 2023'e taşıyacak olan hizmet sevdalısı ak kadrolar huzurlarınızda. Karabük sevdaları.
Açtık biz, umut doluyduk her an. Ne yollardan geçtik biz, bıkmadan yorulmadan. Ne dağlardan açtık biz,
Teşekkür ediyoruz herkese. İşte ak kadrolar. Karabük sevdalısı ak kadrolar.
Kardeşler, yeniden koşmak için, hep el ele gönül gönüle sevinip coşmak için.
İşte tekrar huzurlarınızda Karabük'ü 2023'e taşıyacak olan ak kadrolarımız. Milletten başka güç, milletten başka irade tanımayan Karabük sevdalısı, hizmet sevdalısı ak kadrolarımız. Çok teşekkür ediyoruz herkese. Çok çok teşekkür ediyoruz. Değerli misafirlerimiz, programımız burada sona ermiştir.